Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Evet, 2025'in ilk videosuyla karşınızdayım. Videomuzun konusu arkadaşlar yeni gelecek etkinlikler. Bu videomuzda arkadaşlar yeni yükleme etkinliği, yeni indirim çarkı yani şans çarkı, onun dışında solmuş çarklar ve geri gelecek bir sürü etkinlik var. 2025 yılında tekrardan dönecek. Yine Şubat ayında arkadaşlar Sevgililer Ayı biliyorsunuz. 14 Şubat Sevgililer Günü var. Ona özel bazı etkinlikler var arkadaşlar. Bunları göstereceğim. Ve en önemlisi arkadaşlar sizlere video içerisinde bir tane de çekilişten bahsedeceğim. Çok güzel bir çekilişimiz var. Çok güzel bir sponsorumuz var. Hemen fazla lafı uzatmadan ilk etkinliğimizle başlayalım. Evet arkadaşlar, işte yükleme etkinliğimiz. Evet arkadaşlar, yeni yükleme etkinliğimiz, biliyorsunuz ki bunun kız kostümü vardı ve erkek versiyonu geliyor arkadaşlar. Yeni yükleme etkinliği çok da güzel değil bence. Çünkü kostümü fazla beğenmedim. Yeni yükleme etkinliğimiz arkadaşlar mevcut yükleme etkinliğinin erkek versiyonu olacak, bilginiz olsun. Ve arkadaşlar sıradaki etkinliğimiz de Şubat ayında bu etkinliklerin gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Neyi bekliyoruz? Tabii ki arkadaşlar bayrak ifadesi olur mu bilmiyorum ama kalp ifadesi, gül ifadesi Şubat ayında özellikle Sevgililer Günü'ne yakın arkadaşlar tekrardan oyuna geri dönmesini bekliyoruz. Zaten yılda bir kere geliyor bu tarz etkinlikler. O da genelde Şubat ayında oluyor arkadaşlar. Yine Şubat ayında beklediğim bir diğer etkinlik ise arkadaşlar görüyorsunuz ki şu kostümler. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu erkek kostümü yine Sevgililer Günü'ne özel gelmişti. Böyle kalpli falan pembe bir şöyle kapşonlu. Yine arkadaşlar tabii ki Şubat ayında bunun da tekrardan geleceğini ve kız kostümünün de geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu etkinlikler yine Şubat ayında Sevgililer Günü'ne özel, yani yakın tarihlerde böyle işte gelinlik geliyor, damatlık geliyor, pembe erkek, pembe kız kostümü, böyle aşk ifadeleri falan filan, işte sevgililer tarzında etkinlikler Şubat ayında geliyor. Yine bu etkinliğin de arkadaşlar ya bu kostümün de yine tekrardan Şubat ayında geri döneceğini düşünüyorum ve mevcut şu kostümlerle beraber geri döneceğini düşünüyorum. Evet, geçelim bir sonraki etkinliğimize. Evet arkadaşlar, bu etkinliğimizde biliyorsunuz ki sarı vücudumuz efsane. Bir de onun yan sanayisi geldi. Şöyle bir sarı vücut. Bunlar arkadaşlar Kanlay Atölyesi ile beraber şöyle karışık bir vaziyette 2025'te geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Zaten çok popüler. Yani oyun sürekli getiriyor. Getirdikçe de elmas harcıyoruz arkadaşlar. Yani olmayan herkes elmas harcıyor. Zaten Garena arkadaşlar popüler atölyeleri karıştırıp getiriyor. Yine bu şekilde bir etkinliğin de 2025'te arkadaşlar yani Ocak ayında veya Şubat ayında geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Her yıl bir kere mutlaka geliyor zaten, bu standart oldu. Evet arkadaşlar, geçelim bir sonraki etkinliğimize.
Bir sonraki etkinliğimiz arkadaşlar MP40'larla alakalı. Bu MP40 da arkadaşlar yine Sevgililer Günü'ne özel. Yani Sevgililer Günü derken yani böyle kalpli, işte pembe biliyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine Şubat ayında bu silahta tekrar geri dönebilir. Güzel bir MP40'tır. Yani aşağıda özellikleri de yazıyor arkadaşlar. Hasar 2 diyebiliyorum. Yine arkadaşlar Justin Bieber duvarı yine bu etkinliğin içerisinde var. Yani bu şekilde bir etkinlik gelirse güzel olur. İçindeki eşyaları çok beğendim. Yine bu şekilde güzel bir eşyamız var arkadaşlar. İçerisinde çok güzel eşyalar var. Duvar olsun, araç deseni olsun. Bakın araç deseni de çok güzel. Bu şekilde güzel de bir tane yine araç desenimiz var. Evet arkadaşlar, bu etkinliği de dediğim gibi yine yakın zamanda bekliyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim bir sonraki etkinliğimize. Bir sonraki etkinliğimizde arkadaşlar şöyle bir tane solmuş çark. İçerisinde güzel bir tane yumruk deseni var. Gördüğünüz gibi çok hoş bir yumruk deseni. Yine arkadaşlar içerisinde bir tane de işte Free Fire X Naruto işbirliğindeki 100 var arkadaşlar. Naruto etkinliklerini bu yeni gelecekler etkinliğine koymadım arkadaşlar. Çünkü önceki videolarımda görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten Naruto işbirliğinde gelecek kostümleri, eşyaları, etkinlikleri sık sık gösterdiğim için bu videoda yer vermedim. Evet arkadaşlar, bu yumruk desenimiz de bu şekilde. Bu yüz deseni de böyle, yani çok iyi değil. Gördüğünüz gibi çok da böyle dandik duruyor bana göre. Evet, geçelim bir sonraki etkinliğimize. Bir sonraki etkinliğimizde arkadaşlar bir tane Moko mağazası. Yine bu Moko mağazasının içinde de yumruk desenlerimiz var. İşte Kobra yumruk deseninin dönme ihtimali var arkadaşlar. Yine bazı etkinliklerin, bazı eşyaların geri dönme ihtimali var. Bazı serverlara yeniden geliyor. Böyle bir Moko mağazası da arkadaşlar yine bize gelebilir. Yani bize geldiğinde 10 tane oda kartı falan olacağını düşünmüyorum ama yine bir tane Moko mağazası gelecektir arkadaşlar. Yumruk deseni içerisinde olan. Evet arkadaşlar, burada videoma kısa bir ara vermek istiyorum ve sizlere Jollymax'ten bahsetmek istiyorum. Devam eden çekilişimizden bahsetmek istiyorum. Ondan sonra kaldığımız yerden videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Jollymax'ten bahsetmek istiyorum. Güvenilir, indirimli ve çok avantajlı bir site arkadaşlar. Mobile Legends, PUBG Mobile, Free Fire başta olmak üzere birçok oyunun içeriğini buradan satın alabilirsiniz indirimli bir şekilde. Yine arkadaşlar canlı yayın platformları, yine sitemizi incelediğimizde mobil operatörlerin içerikleri, paketleri de mevcut. Arkadaşlar çok detaylı ve indirimli, güvenilir bir site. Ve ürün satın almak istediğimizde şöyle Free Fire'ı tıkladığımızda arkadaşlar görüyorsunuz burada ekstra ekstra ürünler ve indirimler var. Şöyle paketi tıkladığımızda yine satın al bölümüne geldiğimizde Jollymax sizlere çok avantajlı ödeme yöntemleri sunuyor. Konuda da çok avantajlı. Ve yine sitemizde ana sayfaya geldiğimizde vitrin bölümünde arkadaşlar ekstra indirimler, çekilişler, özel etkinlikler oluyor. Bakın burada yılbaşı özel bir çekilişi var arkadaşlar. Şöyle çekilişi tıkladığımızda detayları görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar ilk yükleme yaptığınızda veya harcama yaptığınızda, bir sipariş verdiğinizde bir çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. İçerisinde telefon, oyuncu koltuğu gibi daha bir sürü sürpriz hediye var arkadaşlar. Bunları kazanabilirsiniz çekilişle.
Jollymax'e kayıt olmak için kayıt linkini bu videonun açıklamalar kısmına koyuyorum. Ve arkadaşlar ekstra indirimlerden, çekilişlerden haberdar olmak için Instagram sayfasında yine Jollymax Türkiye'nin Instagram sayfasını da bu videonun açıklamalar kısmına koyuyorum. Hemen oradan kayıt olup Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Linkler açıklamada arkadaşlar. Bunun çekilişimizi ve kayıt linkini, Instagram linkini unutmayın diyorum. Hemen etkinliklerimizle devam edelim. Ve arkadaşlar şimdi geldik çok önemli bir etkinliğe. Bu etkinliğimiz çok önemli arkadaşlar. Yeni indirim çarkı, yani bu şekilde bir şans çarkı. Biliyorsunuz ki burada 9 elmasa çok efsane kostümler alma şansımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane arkadaşlar şans çarkı yine bekliyoruz. Tabii ki bunun içerisinde atölye fişleri falan var ama bu diğer serverlara giderken arkadaşlar atölye fişi oluyor. Bizim server'a geldiğinde otomat fişi oluyor. Serverlar arasında değişiklik gösteriyor. Yine şans çarkımızın kostümü arkadaşlar bu şekilde bir tane erkek kostümü yeni. Şapkası fena değil. Kostüme şöyle genel olarak baktığımızda yani çok böyle etkileyici değil ama ceketi falan iş yapar sanki. Sanki şapkası da iş yapar gibi duruyor arkadaşlar. Onun dışında yine şans çarkının içerisinde çok güzel eşyalar da var. Yine kız kostümü de bu şekilde arkadaşlar. Yani kız kostümü biraz daha sönük kalmış diyebilirim. Ama arkadaşlar şans çarkı şans çarkıdır. İndirimli çok güzel eşyalar alabiliyoruz. Diğer eşyaları alırsınız siz de. Mesela bu kostümün eklenme ihtimali var arkadaşlar. Bu çok popüler. Ben üstünü çok seviyorum ve severek kullanıyorum arkadaşlar. Bu üstte yine bu indirim çarkının içerisinde olacak gibi duruyor. Yine bu şekilde arkadaşlar bir tane bu loot sandığı mıydı? Neydi ya? Evet, yine bu şekilde eşyalarımız var arkadaşlar. Çok güzel ifadelerimiz var. Bakın şöyle çok güzel bir geliş animasyonumuz var arkadaşlar. Yine yani olursa çok iyi olur. Çok güzel bir geliş animasyonu. Evet, yine ifadelerimiz var arkadaşlar. Geliş animasyonlarımız var dediğimiz gibi yine kutular var. Yine bakın şu şekilde bir tane daha ifademiz var arkadaşlar. Yani çok güzel ifadeler, çok güzel eşyalar var açıkçası bu şans çarkının içerisinde. Evet, biraz daha devam edelim. Yine bu şekilde bir tane ifademiz daha var. Bu biraz sıradan olsa da yine fena değil. Esprili, güzel bir ifade olmuş diyebilirim. Yine bu şekilde bir tane üstümüz var arkadaşlar. Yine devam edelim. Şöyle bir değiştirelim. Diğer eşyalara da bir bakalım arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar işte evrensel parçalar vesaire var. Yine şu şekilde bir tane erkek kostümü var. Havalı duruyor ama yani çok da böyle abartılı kostümleri sevmiyorum. Yine bu şekilde bir ifademiz var arkadaşlar. Bu da çok güzel değil mi? Yine bu ifadeyi de ben çok seviyorum. Güzel bir ifade. Evet, devam edelim. Yine arkadaşlar şöyle görüyorsunuz eşyalarımız var. Yüz maskelerimiz var. İşte bandanalar var. Yine bu erkek kostümü var ki bu çok tutuluyordu arkadaşlar. Bu erkek kostümü. Özellikle üstü falan gayet güzel.
Neyse arkadaşlar, şimdi bir sonraki etkinliğimize geçelim. Şöyle bir tane şans çarkı yine arkadaşlar. Şöyle bir kostümümüz, şöyle değişik. Şöyle abartılı. Yine bu serverlara düşmeye başladı. Bizim server'a gelme ihtimalini düşük görüyorum arkadaşlar. Nedense bu tarz etkinlikler genelde bize gelmiyor arkadaşlar. Yani başka kültürlerin giyim kuşamı olduğu için sanki böyle Garena kültür anlamında değişik değişik kostümler getiriyor diye düşünüyorum. Ama şu silah deseni gelebilir arkadaşlar. Bu güzelmiş. Yine arkadaşlar evet bak bu şans çarkının gerçekten gelmesini bekliyorum ve istiyorum ve geleceğini de düşünüyorum arkadaşlar. Bu kostüm çok tutuluyordu. Ne zamandır da gelmiyor arkadaşlar. Yine bu şekilde bir şans çarkına gelme ihtimali var. Yine bu kostümün de keza öyle. Ki bu kostüm çok efsane. Ben bunu çok seviyorum. Özellikle şapkası ve bandanası vesaire çok güzel. Yine gelirse kesinlikle almayı düşünüyorum. Yine şöyle bir kostüm var. Yine bu da tutuluyor. Üstü falan gayet hoş, gayet güzel. Yani bu şans çarkı çok güzel arkadaşlar. Tabii ki bizde 300 elmaslık bir çevirmeye gelirse. İnşallah gelir. Bu etkinlik güzelmiş. Evet arkadaşlar, bu etkinliğimiz de bu şekilde. Şimdi geçelim bir sonraki etkinliğimize. Yine bir sonraki etkinliğimizin içerisinde de güzel eşyalar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir görselimiz var arkadaşlar. Bu eşyalar da yine şöyle bir şans çarkına gelmesi bekleniyor. İçerisindeki eşyalar çok güzel arkadaşlar. Erkek kostümü de güzel, kız kostümü de güzel. Ve araç deseni, duvar deseni de bence yine çok güzel bence arkadaşlar. Yine bu da beğendiğim şans çarklarından bir tanesi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kız kostümüne bakarsak gayet hoş, gayet güzel. Şöyle evet gayet hoş, hoşuma gitti. Yine araç desenimiz de bu şekilde arkadaşlar. Modifiyeli bir araç, gayet güzel bir spor araba olmuş diyebilirim. Evet yine şu şekilde bir tane duvar desenimiz var. Yine araç desenine benzer şöyle bir duvar olmuş. Bu duvar deseni de yine güzel. Evet geçelim bir sonraki şans çarkına. Yine arkadaşlar bu şekilde bir şans çarkımız daha var. Bizim servera gelir mi bilemiyorum. Bunun için tam bir garanti veremem ama içerisinde yine şöyle sade, güzel, sıradan diyebileceğimiz güzel kostümler var arkadaşlar. Şöyle desenleri falan biraz sıradan ama kostüm sanki böyle sönük ya. Bilmiyorum, pek hoşuma gitmedi. Ama içerisindeki eşyalar da arkadaşlar yine bu şekilde işte sırt çantası vesaire var. Yine bir tane ifadesi var arkadaşlar. İfade de işte normal bir ifade diyebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim bir sonraki etkinliğimize. Bir sonraki etkinliğimiz bir Lucky Royale etkinliği arkadaşlar. Bunun içerisinde çok güzel Mach 10 desenleri var. Gördüğünüz gibi bu Mach 10 desenini çok beğendim arkadaşlar. Yine içerisinde duvar deseni, araç deseni var arkadaşlar. Bunların gelme ihtimalini yüksek görüyorum arkadaşlar. Bunlar bizim server'a bence kesin gelir. Özellikle bu şu Mach 10 deseni çok hoş değil mi ya? Benim çok hoşuma gitti. Yine arkadaşlar diğer eşyalarına da biraz bakalım. Diğer eşyalar nasılmış onlara da biraz bakalım. Şöyle bir tane duvar desenimiz var. Duvar deseni de şöyle kırmızı siyah çok gösterişli ve üzerinde gördüğünüz gibi şöyle parıltılı silah desenleri var. Ve duvar desenimiz de deseni hareket ediyor. Gayet hoş, çok güzel bir duvar deseni arkadaşlar. Benim hoşuma gitti açıkçası.
Evet arkadaşlar ve gelelim günün son etkinliğine. Evet arkadaşlar, sıradaki etkinliğimizde şöyle bir tane şans çarkı. Yine bu şans çarkının içerisinde arkadaşlar böyle desenleri çok iyi olan, eskiden gelen ve çok güzel popülaritesi yüksek olan kostümler var. Ama sanki bu kız kostümü daha önce gelmemişti. Sanki kız kostümleri yeni arkadaşlar. İki tane erkek kostümü var içerisinde. Onlar eski kostümlerden diyebilirim. Evet arkadaşlar, tabii ki burada 89 elmas olduğuna bakmayın. Bazı serverlara böyle uyguna gidiyor. Bizim serverda yine 300 elmas olacaktır arkadaşlar her çevirme. Evet, bu da günümüzün son etkinliğiydi. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.